Düşün yaşanmışı dün. Dünün eskimeyen yüzü, gizli hüzün, bugün. İyi ki de yok oldular o kadınlar. Eski şarkılar gibi, vefasız dostlar benzeri alayı da şimdi arşivimi süsledi. Aslında sevmedik be, ne onlar ne de ben. Aslında sevilmedik de. Ne onlar ne de ben. Nedense sevemedik de. Ortada fol yok, yumurta yok iken kendimizi kandırdık büyük bir aynada. Sevgi neymiş, aşk neymiş bilmeden, bilip öğrenemeden, öğrenemeden.